Sevgili öğrenciler, dersimiz matematik, konumuz uzamsal ilişkiler. Peki bu derste neler öğreneceğiz? Hemen onlardan bahsedelim. Simetri konusu, cisimlerin ayna simetrisi, simetri doğrularını çeşitli cisimler üzerinde gösterme, simetri doğrusuna göre cisimlerin simetrisini çizme, bunların hepsini öğreneceğiz. Simetri ne demek? Simetri aslında yansıma anlamına gelir. Şimdi tanımını yapalım. Doğrular yardımıyla iki eş parça ayrılabilen ve doğru eksenine göre birbirinin aynısı olan şekillerin durumuna simetri denir. Bütün cisimlerin simetrisi olmak zorunda değildir. Bazı cisimlerin simetrisi yoktur. Şimdi resmimizi inceleyelim. Örneğin burada gördüğümüz çocuğun simetrisi yapılmış. Yani şuradan bir doğru çizdiğimiz zaman çocuğun bu tarafta da görüntüsü var, bu tarafta da görüntüsü var. Ama simetride önemli olan simetrik şekillerin birbirine bakması. Burada çocuğun eli şu diğeriyle birbirine bakacak şekilde olmalı. Ya da çocuğun yönü ikisinde de doğruya dönmeli. Her şey bu doğruya göre dizayn edilecek. Örneğin ayağını inceleyelim. Öndeki ayağı her ikisinde de birbirine değecek şekilde, yani doğruya değecek şekilde gelmiş. Aşağıdaki eli arkaya gitmiş, burada da arkaya gitmiş. Çocuğun duruşu doğruya bakıyor. Burada da çocuğun yönü yine doğruya bakıyor. Yani buradaki çocuk simetri oluşturmuş durumdadır. Resmimizi inceledikten sonra şimdi de bu şekillerimizin simetrisini yapalım. Örneğin bu çemberin simetrisi vardır. Şekli ortadan böldüğümüz zaman kesinlikle simetrisi olacak. Buradan bölebiliriz ya da şuradan da bölebiliriz. Şuradan da bölebiliriz. Nereden bölersek bölelim şeklimiz simetrik olacak. Şu anda bu şeklimiz birbirinin simetrisi. Yani iki eş parçaya ayrıldı. Eş parçaların her şeyi birbirinin aynısı olmak zorunda. Farklı cisimler üzerinde simetriğin bütün özelliklerini göreceğiz. Şimdi ikinci şeklimize bakalım. Bu şeklimizi hiçbir şekilde simetrik olarak bölemeyiz. Çünkü şuradan bölersek bunun kenarı düz gelmiş, bununki oval. Bu şekilde olmaz. Şuradan bölmeye çalışırsak yine karşılıklı şekiller birbirinin aynısı değildir. O yüzden bu şeklimiz simetrik değildir. Diğer şeklimize baktığımızda da buradan bölsek de simetrik olur. Şuradan şu şekilde yukarıya doğru bölsek yine simetrik olur. İstediğimiz şekilde bölebiliriz. Bunu da yukarıdan aşağıya doğru bir doğruyla bölelim. Ve her ikisi birbirinin simetriği. Peki ayna simetrisi ne demek? Ayna simetrisi de az önce anlattığımız simetriyle aslında aynı şey. Sadece buraya bir ayna koyduğumuzda onun yansımasının oluştuğunu göreceğiz. Bu yüzden buna da ayna simetrisi deniyor. Cisimlerin düz aynadaki görüntülerine o cisimlerin ayna simetriği denir.
Bu gördüğümüz bir ayna. Şurada kenarı görünüyor zaten. Bu bir ayna. Burada da kağıdın üzerine yarım yaprak çizilmiş. Kağıdı şu şekilde koyduğumuzda onun simetrisi bu şekilde oluşmuş. Yani şuradan aslında bunlar bitişik değil. Bunlar buradan ayrı. Simetrikte dikkat etmemiz gereken başka bir noktada şekiller yan yana olmalı. Yani aynı yerden başlamalı, farklı yönlere gitmelidir. Şekiller birbirinin aynısı olacak ama yönü ve yeri farklı olacak. Bunu da bir sonraki örnekte göreceğiz zaten. Şimdi farklı bir örneğe geçelim. Simetri alınan bir şeklin biçimi değişmez. Biçimi her zaman aynı kalır. Ancak yeri ve yönü değişir. Zaten yeri ve yönü değişmezse o şekil üst üste gelir. Bu şekilde de simetrik olmaz. Simetrik demek yansıma demek. Yani bu şeklin simetrini aldığımızda bunu buraya yansıtacağız. Şimdi bunun simetrini alalım. Karelere dikkat ederek çizersek şekli tam ve düzgün bir şekilde çizeceğiz. Şimdi bunu çizelim. Şuradan başlıyoruz. Burada bu şu şekilde gitmiş. Biz de bunu bu şekilde getireceğiz. Yani aynısı olacak. Doğruya göre baktığımızda şuradan ikisinin farklı yöne ve farklı yerde olduğunu ama doğrultusunun aynı olduğunu görüyoruz. Yani bu bu tarafa doğru çapraz giderken bu da bu tarafa çapraz doğru gidiyor. Şunu yapacağız şimdi. Bu da yukarıya doğru, yani bu yukarıya doğru, bu aşağıya doğru çapraz gelmiş. Şimdi şurasını yapacağız ve iki kare getirdik. İki kareden sonra içe doğru gelmiş. Biz de bunu içe doğru götüreceğiz. Yani doğruya göre. Şimdi dışa doğru gitmiş. Dışa doğru getirdik. Yan çizdik. Şimdi de içe doğru getirdik ve tekrar dışa doğru çapraz götüreceğiz. Devam ediyoruz çizmeye. Buradan iki tane kare gitmiş. İki kare getirdik. İçe doğru çapraz getireceğiz ve en son bitiştireceğiz. Bu şekilde bu şeklimizin simetrisini yaptık. Diğer şeklimizin de simetrisini yapalım. Aynı adımları takip ederek bunu da yapacağız. Önce şu şekilde gelmiş. Biz de bunu şu şekilde aynı hizaya götüreceğiz. Ve bir tane dışarı gitmiş. Sonra içeri doğru gelmiş. Şimdi şuradayız. Tekrar iki kare dışarı gitmiş. Dışarı demek doğrudan dışarıya demek. Onu yaptık. Tekrar devam ediyoruz.
Şimdi şu noktadayız. Dışarıya doğru bir tane çapraz gideceğiz. İçeriye doğru düz geleceğiz. Ve şeklimizin son kısmını yapacağız. Birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şeklimizin de simetrisini kolayca yapabildik. Önemli olan buradaki kareleri takip ederek ve yönüne dikkat ederek, daha da önemlisi doğruya göre olan durumuna bakarak. Şimdi başka bir etkinliğimizle devam edelim. Bu etkinliğimizde de simetri doğrusu çizmeyi öğreneceğiz. Şimdi A harfini simetrik yapacak şekilde ikiye bölelim. Bunu sadece şuradan bölersek simetri oluşur. Şuradan böldüğümüzde iki tarafta birbirinin aynısı oldu. Yani bunu şu şekilde katlarsak diğerinin üstüne tam olarak gelecek. Bu da simetrik. B harfini yapalım. B harfini de yaparken ancak ve ancak şuradan bölersek onun simetriğini yapmış oluruz. Çünkü bunu da doğruya göre şu şekilde katladığımızda tam olarak birbirinin üstüne gelecektir. Evet, burası çok önemli bir nokta. Doğruya göre katladığımızda tam olarak birbirinin üstüne gelecektir. Hatta bunu kalemlerimizle de yaparak görebiliriz. Şimdi bu iki kalemimiz aynı. Bunu bir parçaymış da ikiye bölmüşüz gibi düşünelim. Şimdi bunu ikiye katlayalım bakalım. Yazılar da aynı yöne gelsin, daha iyi görebilelim diye. Şimdi bunu katladığımız zaman üst üste gelmesini istiyoruz. Buradan katlarsak şu şekilde diğerinin üstüne gelecek. İşte bu onun simetri olduğunu gösteriyor. Açtığımız zaman da iki parça birbirinin aynısı olacak. Diğer harfimizle devam edelim. M harfini de ortadan bölersek simetrini oluşturmuş olacağız. Ve M harfinin de simetrini oluşturduk. Şimdi de bu iki harfimizin simetri doğrusunu çizmeye çalışalım. Ama bu iki harfimizin simetrisi yoktur. Bakalım nasıl olacak? Bunu buradan çizersek simetrik olmayacak. Doğruyu buraya koyduğumuzda kesinlikle simetri olmayacak. Çünkü üst üste katlarsak şurayı görüyor musunuz? Şuradaki ile şuradaki üst üste gelmeyecek. O halde bu simetri olmaz. Ya da farklı yerden bölelim. Şuradan bölersek ortadan bu sefer de üst üste gelmeyecek. Yani şu kısım, uç kısımlar yine üst üste gelmeyecek. Bu şekilde katlarsak bu uç kısım buraya gelecek ve bunun aynısı değil. O zaman diyoruz ki bunun simetri yoktur.
Diğerine bakalım. N harfinin de simetriği yoktur. Şöyle önce görelim. Şuradan bölersek şu açık kenar ve bu açık kenar üst üste gelmeyecek. Bu şekilde katladığımızda onlar üste gelmezse o zaman bu simetrik olmaz. Peki ortadan bölebilir miyiz? Şu şekilde. Bu şekilde böldüğümüz zaman yine bunlar üste gelmeyecek. Çünkü doğruya göre katlayacağız. Yani burası, burası şuranın üstüne gelecek. Doğruya göre katlayacağız çünkü. Hiçbir şekilde simetrik olmaz. Zaten bir önceki notumuzda da bütün şekillerin simetriği yoktur demiştik. Bazılarınınki var, bazılarınınki yok. Simetri doğruları çizmeye devam ediyoruz. Gördüğümüz C harfini ortadan şu şekilde bölersek onun simetrisini oluşturmuş olacağız. Çünkü bunu simetrik doğrusuna göre katladığımızda burası buranın üstüne gelecek. Yani birbirinin aynısı şu halkada bu halkanın üstüne gelecek. Dolayısıyla simetrik olmuş olacak. Gördüğümüz kalbi bölelim. Bunu da sadece ortadan bölerek simetriğini yapabiliriz. Bu şekilde birbirinin üstüne katlandığında simetrisi oluşmuş olacak. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgen iki farklı şekilde de yapılabilir. İstersek şuradan ayırarak bunun simetrini oluşturabiliriz. Çünkü bu iki şekil üst üste katlandığında tam olarak kapanacak. İstesek buradan da yapabilirdik. Yine doğrumuza göre şöyle katladığımızda şu köşe şunun üstüne gidecek. Bu köşe de buradan bunun üstüne gidecek ve tamamen birbirini kapatacaktır. Diğer şeklimize bakalım. Diğer şeklimizde şu şekilde buradan ayrılabilir. Bunu buradan doğruyla çizip ayırdığımız zaman şekillerimiz birbirinin üstüne tam olarak gelebilir. Yani şu kısım şuraya gelecek, şu kısım şuranın üstüne gelecek, burası da buranın üstüne gelerek şekiller birbirinin üstünü tamamen kapatacaktır. Şekiller eğer birbirinin üstünü tamamen kapatmazsa bu onun simetrik olduğunu göstermez. Yani simetrik olmamış olacak. Yıldıza bakalım. Yıldızımızı da herhangi bir uçtan başlayarak tam olarak ikiye bölersek her şekilde simetrik olmuş olacak. Bunun şuradan ayıralım ve bunun simetrisinin oluşup oluşmadığını da kontrol edelim. Bunu doğruya göre üst üste katladığımız zaman burası şuraya gidecek, burası buraya gelecek ve şunlar da üst üste gelecektir. Birbirini tamamen kapatacak.
Oval olan şeklimizi de ya da çemberi şuradan bölersek birbirinin üstünü tamamen kapatarak simetrik oluşturacaktır. Ya da buradan bölerek yine simetrik oluşturabiliriz. Üçgeni de buradan ayırarak simetrik bir hale getirebiliriz. Burası buranın üstüne gelecek ve birbirini tamamen kapatacaktır. Bu şeklimizi de şuradan bölersek simetrik olmuş olacak. Burası buranın üstüne gelecek. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya doğru katlayacağız çünkü. Çünkü doğrumuz bu şekilde buradan geçiyor. Burası da buranın üstüne gelecek. Şu kenar şu kenar üstüne gelerek tamamen kapatacaktır. Şimdi de biraz alıştırma yapalım. Bunları hızlı bir şekilde çizeceğim. Siz iyi takip etmeye çalışın. Buradan yukarı gidiyoruz. Aşağıya geliyoruz. Tekrar aşağıya geliyoruz. Bu doğruya göre uzaklaştığı için uzaklaştıracağız. Aşağı doğru yakınlaştıracağız. Bir kare ilerleteceğiz. Sonra çapraz yapacağız ve en sonunda birleştireceğiz. Şeklimizin simetriğini yaptık. Bununkini yapalım. Gördüğünüz gibi burada bir yarım bir tane de tam kare var. Biz de onları boş bırakacağız. Yani şunun aynı hizasından buradan başlayıp şunun aynı hizasına göre yapacağız. Önce bunu birleştirelim. İşimiz biraz daha kolaylaşsın. Bunu yaptıktan sonra dışa doğru bir tane çapraz gitmiş. Biz de dışa doğru bir tane çapraz gittik. Sonra dışa doğru bir çapraz daha gittik. Aynı tarafta onun da aynısı var. Onu da yapalım. Onu da yaptıktan sonra şuraya kadar olan kısımları bitirdik. Ve dışarıya doğru bir tane kare gittik. Yukarı gittik. Diğerinde aynısını yapalım. Sonra iki kare gideceğiz ve her iki taraftan iki kare geldik. Buradan doğrunun tarafına getireceğiz çapraz bir şekilde ve dışa çıkaracağız. Şeklimizin aynısını yaptık. Şimdi diğerini hızlı bir şekilde yapacağım. Bunların karelerini sayarak siz de çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan ortadaki doğruya göre hareket etmek. Doğruya göre hareket ederseniz yanlış yapma ihtimaliniz çok azalır ya da hiç yanlış yapmazsınız. Şimdi şuradayız. Bir kare aşağı indim ve şimdi dışa doğru çapraz gideceğim. Bu sefer içe doğru çapraz geleceğiz.
Burayı yaptık ama şurayı daha yapmadık. Orayı da yapacağız şimdi. Şimdi bunun aynısını yapıyoruz. Tekrar devam ediyoruz ve şeklimizi bitirdik. Şekillerimiz birebir aynı oldu. Diğer şeklimize geçiyoruz. Önce şurayı yapalım. bir, iki, üç tane kare boş. bir, iki, üç tane boş bıraktım ve bir tane çember yaptık. bir, iki, üç tane kare boşluk bırakıp tekrar bir çember yapacağız. bir, iki, üç. Diğer çemberimiz burada. Bu ikisini birleştireceğiz. Ama bu taraftan mı, bu taraftan mı? Şimdi doğruya göre hareket edeceğiz. Bu çizgi doğrunun tarafında olduğu için biz de burada doğrunun tarafından bunu birleştireceğiz. Doğruya doğru bir tane kareyi yapacağız. Kare yaptıktan sonra şunu yapacağız. Şimdi bunu da bir, iki, üç tane kare var. Üçünün ortasındakinde yapılmış. Yani bir, iki, üç bunu da yapacağız. Bunun da yönü her şey aynı olacak. Önce bu çizgiyi çizelim. Sonra bunu çapraz götürüp üçgen yaptık. Ve bunu şu köşeyle birleştirdik mi şeklimizin aynısını yaptık. Son ve önemli bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Örneğin bir dikdörtgen ne şekilde simetri olmaz onu göreceğiz. Bunu bu şekilde bölersek simetrik olur. Bu şekilde bölsek de simetrik olur. İşte benim demek istediğim bu. Bu şekilde bölersek simetrik olur mu? Bu şekilde bölersek simetrik olmaz. Bu bir simetrik değildir. Neden değildir? Şuna göre değildir. Hemen inceleyelim. Bizim doğrumuz ortadan geçiyor. Yani bu doğruya göre inceleyeceğiz. Eğer bu doğruya göre incelemezsek evet bu iki şekil birbirinin aynısı, birbirine tamamen eşit zaten. Ama simetrik olmadı. Çünkü simetrik olabilmesi için bunun ayna görüntüsünün aksetmesi lazım. Aynısının olması lazım. Diyelim ki biz bunu şuradan katlamaya çalıştık. Bunu buradan katlarsak bu köşe nereye gidecek? Yani bu yukarıya doğru gidecek değil mi? Şunu şu şekilde yuvarlayacağız ve bu şuraya gelecek. Bu buraya gelecek ve boşluğa gelecek. Şuranın üstüne gelmesi gerekiyordu halbuki. Ama oraya gelmeyecek. O halde bu simetrik değildir. Ya da şu köşe şuraya gelir mi? Gelmez. Tam olarak buradan katlarsak oraya gelmez. Muhtemelen şuraya bir yere gidecek. Şu şekilde. Yani şuraya bir yere gelecek ve simetrik olmayacak. Bir de şu şunun üstüne gelmeye çalışacak. Yani bu buradan geldiği zaman bu kısa, e buna denk geleceğini düşüneceksiniz ama bu uzun ve bu kısa, birbirini kapatmayacak. Yani bir dikdörtgeni bu şekilde köşelerinden bölersek bu simetri olmayacak. Bunu kenarlarından yapmamız gerekiyor.
Bu sadece dikdörtgen için geçerli. Kare için geçerli değil. Kareyi şu şekilde yaptığımızda istediğimiz yerden bölebiliriz. Kareninki şuradan, çünkü bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla bu da buna eşit, bu da bunlara eşit. Hepsi birbirine eşit olduğu için bu bunun üstüne gelecek ve tamamen kapatacak. Bu da bunun üstüne gelecek, tamamen kapatacak. Ama burada bunlar, yani şu kenarla bu kenar üst üste gelecek ama bunlar eşit değil. Sevgili öğrencilerim, simetri konusunu bitirdik. Başka bir derste görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.